Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Problemin altı problemi diye bir video çekmiştik. İlk meselemizle başlıyoruz. O zaman da demiştim zaten, bunları yüzeysel olarak anlatıyorum. Hepsini teker teker açacağım, irdeleyeceğim, çözüm yolları sunacağım demiştim. İlk problemimizle başlıyorum. Bu problemin adı korku. Üç temel mesele var bu korkuyla alakalı. Birincisi, neden korkuyoruz? İkincisi, bunu geçirmek için neler yapabiliriz? Bir şey yapabilir miyiz? Üçüncüsü, hadi diyelim ki korkuyu geçirdik. Ne olacak? Yani bize bir etkisi olacak mı? Artı yönde bir etki edecek mi? Korku illa da geçirilmesi şart olan bir şey mi? Onlara bakacağız. Yanımızda bir korku uzmanı var, Beytullah Altınkaya. Ona problemler için de danışacağım. Beytullah, sen öğrencilik yıllarını uzun uzun geçirmiş bir insansın. Hala da öğrenci olduğunu düşünülebilir.
Evet. Evet, birkaç üniversitede kaydım var.
Sen e, sorulardan korkar mıydın? Korktuğun başka şeyler var mı?
Allah var hocam, ben şimdi <laughs> korku varsa Allah da var.
Allah var. <laughs> Kork korktuğum Allah var. Başka hiçbir şeyden korkmam. <laughs>
Şöyle bir şey var bende. Ben problem sorusunu gördüm mü bırakıyordum.
Kaçarım.
Kaçardım.
Hiç acımam.
Yani kesinlikle. Şimdi bu bir gerçek benim için. Benim için söylüyorum.
Peki seni öğrenci olarak sayacağım ve sana şu soruyu soracağım.
Evet. Evet.
Neden korkuyorsun problemlerden?
Hocam şöyle bakıyorum ben olaya. Şimdi bir paragraf var. Bu bir Türkçe değil ki içindeki metni anlayayım. Burada bir paragraf var ve bu paragrafı sayısal bir olaya dökebilmek önemli bence burada. Bunu becerebilmek, bunu beceremediğimi düşünüyorum.
İşte neden korkuyorsun? Onlara geleceğiz. Şimdi ileriki problemlere geleceğiz. Mesela senin için uzun bir paragraf var dedin ya, bu temel bir korku vesilesi o zaman.
Evet.
Yani paragrafı gördüm, matematikte bu paragrafın ne işi var, Allah sizi kahretmesin dedim ve kaçtım, doğru mu?
Evet doğru.
Yeni nesil bir sınava girdin, girdin sen.
Evet.
T Y T'ye girdin galiba. Geçen sene T Y T'ye girmişsin sen. Böyle görselli mörselli sorular çıkıyor karşına. Hayvan gibi sorular. Bunlar da korkuttu mu seni?
Evet. Kesinlikle korkuttu ama şöyle bir de bir mevzu vardı. Ben e, görsel benim görsel şeyim biraz daha iyidir. Açıkçası o görselleri görünce görseller üzerinden bir şey yapmaya kalkıştım.
Ters bir etki uyandırdı sende.
Evet, aynen.
Görselse ben bunu çözerim dedin.
Ben bunu çözerim dedim. Mesela görselde hiçbir görselinde korkmadım. Aksine yapabildim de.
Şu anda tipik denemelerde işte, işte değişik yayınların denemelerinde çok fazla görsel var. Yeni nesili görsel zannediyorlar. T Y T'ye baktım.
Evet, bence de bu bir hata.
Ben T Y T'ye baktım. iki bin yirmi T Y T'de kümeleri ve fonksiyonları saymazsak yedi tane görsel soru var. Şu anda denemelerde her taraf görsel. Yani otuz tane matematik sorusunun yirmisi falan görsel oluyor. Sende ters etki uyandırdı yani. Görseller sende ters etki uyandırdı.
Evet, ben ben de görseller gerçekten öyle oluyor. Ben korkmuyorum görsellerden ama onun haricinde paragrafta e, anlam gibi bir şey gördüm müydü onu dökemiyorum. Ben onu bir türlü sayısal verilere dökemiyorum.
Yani sende korkuyu oluşturan şey uzun paragraflar ve bu paragrafın manasını kavrayamama korkusu var. O yüzden direkt geçiyorsun.
Evet mesela ama bu iş garip bir şekilde Türkçe'de mesela o paragrafı çözebilirim.
Ama bu şeyle alakalı. Yani uzun zamandır bize alıştırdılar. Türkçe'de paragraf olur, matematikte paragraf olmaz şeklinde.
Evet.
Ee, biz buna karşı bir evrimsel tepki veriyoruz. Yani biz buna alıştık kardeşim. Bana matematik sorusu koy. Bana de ki x artı üç eşittir beştir. Ben x'i bulayım sana.
Evet.
Bana başka sorular sormaya alıştırdığımız için haklısın. Bu konuda hak veriyorum. Bence sen dile getirmedin ama normal dile getirmemen, tam olarak da bir öğrenci sayılmazsın. Zaman yetiştirememe. Yani ben bu probleme gireceğim şimdi, he, yani en az üç dakikamı alacak. O problemi anlayacağım da matematiksel dile dökeceğim de onu çözeceğim de benden ne istediğine bakacağım da falan filan. Bunlar korkuyu oluşturan bence iki temel etken. Yani soruyu çözemiyoruz ve zamanı yetiştiremiyoruz. Özellikle T Y T'de zaman çok önemli.
Zaten ona ben bilerek girmedim ki ben zaten hiçbir zaman yetiştiremediğim için <laughs> benim, benim için o bir genel korku değil.
<laughs> Onda alışılagelmiş yani ben niye korkayım?
Yeni alışa gelmiş bir durum o zaten. Problem değil benim için o yani.
Yani şimdi bu korkuyu geçirmek için neler yapabiliriz? Zaten meselemiz o. Korkuyu geçirmek için neler yapabiliriz? Ben çok klişe bir şeyden başlayacağım. Korkuyu geçirmek için korkunun üzerine gitmek lazım diye bir klişe var ya. İşte örümcekten mi korkuyorsun? Örümceklerle bir gün yaşa bakalım hala korkuyor musun modunda. O klişeyle başlamak lazım burada. Üzerine gitmek lazım. Her problemi çözmeye çalışmak lazım arkadaşlar. Bu korkuyu geçirmede önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü bir müddet sonra hem bir aşinalık kazanıyorsunuz. Bazı şeyleri çözebildiğinizi görüyorsunuz. Kötü bir circle var. Kötü bir circle. Yani sen sevmiyorsun, korkuyorsun. Korktukça bırakıyorsun onun çalışmayı. İşte problemlerden korkuyoruz. Problemleri çalışmayı bırakıyoruz, çalışmıyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Çalışmayı bırakınca yapamamaya, daha fazla yapamamaya başlıyorsun. Daha fazla yapamayınca daha fazla korkuyorsun, daha fazla çalışmıyorsun, daha fazla yapamıyorsun. Bu daireye girince bu daireden çıkılmaz. O yüzden bu daireyi bir yerden kırmak lazım, bu circle'ı. Demek lazım ki arkadaşım ben ne olursa olsun bu problemleri çözmeye çalışacağım. Çözemesem de çalışacağım. Benim elimden uçanı da kaçanı da kurtulmaz deyip oraya dalmak lazım arkadaşlar. Birinci meselemiz bu. İkinci meselemiz arkadaşlar, Ö S Y M'nin sorularına bakarak söyleyeceğim. Geçin denemeleri. Denemeler bence genellikle kötü. T Y T denemeleri özellikle çok kötü bence. Ö S Y M'ye bakarak söyleyeceğim. Ö S Y M'de bir sorunun zor olduğunu, kolay olduğunu paragrafın uzunluğundan ya da kısalığından anlayamazsınız. Şunu söyleyebilirim. Çok uzun paragraflı sorular kolay da olabilir, zor da olabilir. Çok kısa paragraflı ya da paragrafsız sorular kolay da olabilir, zor da olabilir. Hani Ö S Y M'nin istatistiksel, Ö S Y M'nin sorularına istatistiksel olarak bakarsanız her yerde sizin karşınıza zor soru çıkabilir, kolay soru çıkabilir. O yüzden böyle korkularla yaşanmaz, böyle korkularla hareket edilmez. Bir sorudan kaçmaktansa onun üzerine gitmek bu sebepten dolayı daha mantıklı. Özellikle bir soruda, ben bunu da söylemem lazım. Ne kadar çok bilgi varsa, ne kadar çok görsel varsa o soru o kadar kolaydır. Ö S Y M için söylüyorum ben bunları. Ö S Y M Bir paragrafı ne kadar uzun tutarsa, bir görseli ne kadar fazla verirse o kadar kolay oluyor genellikle sorular. Bunun istisnası var mı? Var elbette ama çok nadiren gerçekleşiyor. O yüzden özellikle uzun sorulardan kaçmamanız sizin hayrınıza olur. Sadece uzun soruların problemi zaman yetiştirememekle alakalı olabilir. O da Ö S Y M ile denemeleri yine karşılaştıracağım burada. Denemelerde arkadaşlar ne kadar uzunsa o kadar fazla işlem vardır. Ö S Y M'nin sorularında ne kadar uzunsa o kadar az işlem vardır. Hatta Ö S Y M'nin problem sorularında son zamanlarda çok az işlem var. Sen soruyu okudun, anladın mı? Direkt çat çat yapıyorsun. Zaman yönünden de korkmamak lazım problemlerden, uzun sorulardan. Bir de Ö S Y M'nin sorularının uzun olmasının sebebini ben az çok biliyorum arkadaşlar. Neden eskiden kısaydı sorular, şimdi neden uzun? Bunu çok rahat söyleyebilirim. Çünkü bu sınava, ya yanlış anlamayın, iki buçuk milyon kişi giriyor. Ve iki buçuk milyon kişinin hepsinin anlayabileceği gibi yazmanız lazım. Detayları biraz daha fazla vermeniz lazım. Öyle bir sınır çizeceksiniz ki soruda herkes aynı şeyi anlayacak. Kimse farklı bir şey anlamayacak. O yüzden biraz daha fazla yazıya dökmüş durumda Ö S Y M. Bunları denemelerde çok göremiyorsunuz. Denemelerde böyle şeyler olmuyor. Denemelerde her bilgi farklı bir şeye karşılık geliyor. Ö S Y M'de böyle değil arkadaşlar. Ö S Y M'nin yapmaya çalıştığı şey yani soruyla ilgili size en açık ve net fikri vermek. O yüzden biraz daha uzun yazıyor, biraz daha kapsamlı yazıyor. Soruların uzunluğu fazla bilgi olduğu anlamına gelmiyor genellikle. Onu söyleyeyim de. Bir de arkadaşlar son bir meselemiz var. Gerçekten böyle korkuyu geçirmek için bayağı bir mesele söyleyecekmişim gibi çıktım başta ama öyle çok fazla bir mesele yok. Son bir meselemiz var. Bunlar özellikle Ö S Y M'nin sorduğu sorular sizin güncel hayatta, gündelik hayatta karşınıza çıkan şeyler aslında. Karlar, zararlar, hareket etmeler falan filan. Bunlar sizin gündelik hayatta karşınıza çıkan şeyler ve size bir soru olarak sorulmasa, yani bir paragrafta anlatılmasa sizin bence çözebileceğiniz şeylerdi. Sadece sizin anlayacağınız şekilde anlatılmalı. Burada yine iki buçuk milyon kişilik bir sınav olması devreye giriyor. Herkese herkesin anlattığı gibi anlatamaz Ö S Y M. Yani genel bir hat çizmesi lazım. O yüzden Ö S Y M sizin anlayacağınız dilde sormayacak. Siz Ö S Y M'nin dilini anlayacaksınız. O yüzden de fazla soru çözmek önemli. O yüzden hiçbir sorudan kaçmamak önemli. Ne kadar fazla tekrar ederseniz problemler kısmını, ne kadar fazla soru çözerseniz Ö S Y M'nin dilini o kadar anlamaya yaklaşırsınız, o kadar korkudan uzaklaşırsınız. Az önce bahsettiğim daire gibi. Ne kadar fazla o dairenin döngüsünü kırarsanız, ne kadar fazla çalışırsanız bir müddet sonra o dili anlarsınız, bir müddet sonra çözersiniz, bir müddet sonra seversiniz, bir müddet sonra korkunuz gider. Yani bu daireye girmek lazım. Siz kendinizi bu daireye sokmanız lazım. Ben son olarak bir şey söyleyeceğim bu konuyla alakalı. Korku illa geçirilmesi gereken bir şey değildir. Yanlış anlaşılır. Korku bizde kötü bir şeydir. Korkunuz varsa onu geçirmeniz lazımdır. Hayır, korku insanı bazen diri tutar. Bir şeyden korkuyor olmanız o şeye daha bir dikkatle bakmanızı gerektirir. Daha iyi kavrarsınız meseleyi. O yüzden korkunun illa geçirilmesi gereken bir şey olduğunu düşünmeyin. Çoğu insan için bu korku geçirilmeli. Problemlerden korku Korktuğu için çocuk kaçıyor, öğrenci kaçıyor, uzaklaşıyor sorudan. Hayır, korkunuz devam edebilir ama sadece kaçmayın arkadaşlar aslında. Yani kaçmayın, sorunun üzerine gidin, korkunun üzerine gidin. Bir de korkuyu geçirirsek, azaltırsak daha doğrusu, yani istediğimiz kıvama getirirsek ne gibi artılar elde ederiz? Çok temel iki artımız var. Bir, olumlama yaptığımız için, korku bizden uzaklaştığı için soruyu daha iyi çözebilecek hale geliriz. Artık korkmuyoruzdur. Korkmadığımız için soruyu daha iyi kavrarız. Daha iyi kavradığımız için de soruyu daha iyi çözeriz. Bu bize iki tane temel yetenek getirir. Birincisi net, İkincisi zaman. Netimizi arttırmış, zamanımızı iyi yönetmiş oluruz arkadaşlar. O yüzden korkuyu istediğimiz kıvama getirmeliyiz. Biz çok fazla problem çözmeliyiz. Yani o korku geçecek, istediğimiz kıvama gelecek kadar problem çözmeliyiz ki en temel çözüm bu korkunun. Artık sorulara aşina olalım. Uzun sorular görünce artık kaçmayalım çünkü yeterince gördük. Görselli sorular görünce artık kaçmayalım çünkü yeterince gördük. Problemlerde çok fazla soru çözümü önemli. Bilgi bilmektense bilgi bilmek önemli. Soru fazla çözmek daha önemli çünkü karşılaştığınız şeyler arkadaşlar bunlar. Yani çok da fazla bilgi bilmiyorsunuz aslında. Bilmenize gerek yok aslında daha doğrusu. O yüzden çok fazla soru çözmek önemli bu konuda.
Hocam çok küçük bir şey sormak istiyorum.
Bir o
Mesela şimdi diyorsunuz ya direkt hani sorular çözün vesaire. Peki bu soruların kolaydan mı başlamak lazım yoksa bodoslama dalıp artık ne verdiyse gidecek miyiz?
Allah ne verdiyse.
Yani böyle mi yoksa bir belli bir derecesi var mı bunun?
Evet. Çok güzel bir soru sordu Beytullah arkadaşlar. Bu da ikinci problemimizin çözümü olacak. İkinci videoda görüşmek üzere.